Bayan,
Efendim.
Aziz Bey için üzülmeyin. Güçlü adamdır, toparlayacaktır. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ ol.
Ben kaçayım öyleyse. Yarın görüşürüz. İyi geceler.
Gelme yarın. Bir daha hiç gelme.
Bayan,
Bana Mahur Hanım demenizi tercih ederim Celal Bey.
Mahur Hanım.
Buyurun dinliyorum.
Bakın savaş halen dışarıda. Kaldı ki başkaları da dışarıda.
Tamam, ben senin yerine başka birini bulurum. Merak etme sen.
Aziz Bey ne diyecek bu duruma peki?
Ne derse desin. Umurumda bile değil. Bana nasıl baktığını görmüyorum mu sanıyorsun? Ben senin gözünün içini görüyorum Maraşlı. Ve bana söylemediğin ya da söyleyemediğin bir şeyler var, görüyorum bunu. Ama ben bunu bulacağım.
Sizden bir şey saklamadığımı söylemiştim bayan.
Bilmiyorum. Geri döndüğüm için de kendimi asla affetmeyeceğim.
Nevzat.
Komutanım, nasıl Aziz Bey, iyi mi?
İyi iyi. Sen ne yaptın?
Depodan çıkan malları dediğin yere koydum komutanım.
Eyvallah.
Şimdi ne yapacağız peki komutanım?
Bekleyeceğiz. Biz şartımızı sunduk. Şimdi onlar cevap verecek.
Ortaya çıkacak mı dersin bu savaşın tasmasını tutan?
Sanmam. Ama peşinde olduğumuzu biliyor. Çok yaklaştık Nevzat. O evde ya da başka yerde o saldırı yapan adam ortaya çıkacak. Çıktığında da şahsen boynunu kıracağım.
İnşallah komutanım.
Haydi sen de dikkat et, konuşuruz.
Emredersin komutanım. İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk hanım.
Nasıl oldu Mahur'un babası? İyi mi?
İyi iyi, yırttı kefeni işte.
Aman Allah korumuş. Çabucak iyileşir inşallah. Mahur kızım da iyi değil mi?
O da iyi.
Barıştı mı onlar? Bir ara babasıyla pek iyi değildi sanki arası. Öyle bir şeyler demişti Mahur.
Hanım sana ne bundan? Bir kahve yap da dedikodu yapalım istersen ha?
Tamam tamam sustum.
Sen iş iyi mi?
İyi uyudu çoktan.
İyi hadi ben bakayım ona, sen de geç evine.
Dolapta yemek var, ısıtayım mı?
Lüzum yok, lüzum yok. Sağ olasın, çıkardık.
İyi madem.
Kurban olurum. Uyandırdım seni değil mi? Çok özledim, öpmeden duramadım. Mahur ablan çok üzüldü bugün. Babası rahatsızlanmış. O yüzden yanındaydım. Bırakamadım yani. Geç geldim o yüzden. Kızmadın değil mi? Bir şiir okuyayım mı sana? Ha? Güzelce uykuya dalırsın. Olur. Bekle. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire vurdu gün ışığı yere. Gökyüzü birdenbire oldu. Mavi birdenbire. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire tütmeye başladı duman topraktan. Filiz birdenbire oldu. Tomurcuk birdenbire. Yemiş birdenbire oldu. Her şey birdenbire oldu. Kız birdenbire.
Oğlan birdenbire. Yollar, kırlar, kediler, insanlar. Aşk birdenbire oldu. Sevinç birdenbire.
Şu gurbet ellerinde zaman geçer mi acaba? Bizi perişan etti kaybana kalasıca. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Mahur Hanım bana çok kırgın.
Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Haklı.
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Onu yarı yolda bıraktığımı düşünüyor. Onu yarı yolda bıraktım.
Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Evet. Ama bunu onun için yaptım. Hakikati öğrenirse hassas kalbi bunu kaldıramaz. Perişan olur. O perişan olursa da ben çok üzülürüm. Keşke böyle olmayaydı.
Yollar uzun bitmeyi, burada zaman geçmeyi. Nasıl da hatırladım kapıdaki çeşmeyi. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Keşke böyle olmayaydı.
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Keşke başka bir şekilde karşılaşsaydık. Başka bir dünyada,
Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
başka bir şehirde, başka bir zamanda. Bir sabah kalktığında beni yanında göremeyebilir. Bunu ona yapamam. Yoksa, yoksa kalbim mahur diye atıyor. Bu da mı gelecekti bu garip başıma?
Dert sardı dört yanımı, hasret yaktı bağrımı.
Ama geldi.
Gurbet Bağlar attı dumanlı dağlarımı.
Geldi. Başa gelen çekilir Maraşlı.
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Yapacak bir şey yok.
Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.